Bazı Fransızca kökenli kelimeler Türkçe'de de kullanılıyor. Ama dikkat edelim, bu birbirine benzeyen kelimeler arasında anlam farklılıkları olabiliyor. Örneğin Fransızca photographe kelimesi fotoğraf anlamına değil, fotoğrafçı anlamına geliyor. Fotoğraf kelimesinin Fransızca karşılığı ise la photographie veya kısaca la photo. Onun dışında direction kelimesini de karıştırmayalım. Direction, direksiyon anlamına gelmiyor, yön anlamına geliyor. Direksiyon kelimesinin Fransızca karşılığı ise le volant. Üçüncü olarak appartement kelimesinden bahsedeyim. Bu kelime apartman yani bina anlamına değil, daire anlamına geliyor. Apartman dairesi olarak da düşünebilirsiniz. Türkçe'de kullandığımız apartman bina kelimesinin Fransızca karşılığı ise immeuble. Dördüncü olarak botte kelimesinden bahsetmek istiyorum. Bot, Türkçedeki bot anlamına değil, genellikle çizme anlamına geliyor. Çizmenin kısası olan botlardan bahsetmek istiyorsak Fransızca'da bottine kelimesini kullanıyoruz. Des bottes, çizmeler, des bottines, botlar. Son olarak da aspirateur kelimesinden bahsetmek istiyorum. Bu kelime aspiratör anlamına gelmiyor, elektrikli süpürge anlamına geliyor. Türkçe'de kullandığımız aspiratör kelimesinin Fransızca karşılığı ise hotte aspirante.